Evet arkadaşlar, bize arıza için gelmiş olan laptopun farklı bir arızasını daha tespit ettik. Arızada cihazı açtığımız zaman bir süre sonra kapandığını tespit ettik. Bu işlemci soğutma sıkıntısından kaynaklanıyor. Yani cihazımız biraz fazla ısınıyor. Isınmadan dolayı da cihaz kendini korumaya alıyor. İşlemci kendini kapatıyor. Bakın şu anda görüyorsunuz. Tam işletim sistemi açılıyor. Bunu birkaç kez denedik. Genelde aynı yerde. Bakın işletim sistemi açılırken bu sefer biraz geç kapandı ama gitti. Şu an gördük arkadaşlar. Şimdi cihazı açıp arızanın nereden kaynaklandığını tespit etmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu cihazda vidaları söktükten sonra alt vidaları söktük. Üst vidaları söktük. Tabi ondan önce klavyeyi söktük. Klavyenin flexini söktük. Bir flexi bu güç kartı ve buradaki lambalar için. Hard disk lambası, Wi-Fi lambası. İki tane hoparlör soketi söküyoruz. Bunlara dikkat edelim. Bunları bir touchpad'in flexini söktükten sonra yine kredi kartı veya farklı bir yumuşak aparatla söktük deforme etmeden. Ve sorunun kaynağına indik. Görüldüğü üzere işlemci fanı çok kötü durumda. Çok toz almış. Bunu öncelikle fana bakacağız. Buradaki havalandırma, alüminyum havalandırma kanalına bakacağız. Buralara hava tutacağız. Daha sonrasında sprey yardımıyla buranın bir yağlanmasını yapacağız. Daha stabil çalışsın diye. Ve arkadaşlar çözüm alamazsak ne yapıyoruz? Termal macunu yenilemek gerekiyor. Onu daha sonra deneyeceğiz. Çünkü duruma göre öncelikle buraya hava tuttuktan sonra sıcak havanın gelmesi arkadaşlar kötü bir şey değil. Aslında iyi bir şey. Nedir bu? Havanın, ısının tahliye edildiğini göstermekte. Bu yanlış bilinen bir şey. Birçok bilgisayarcı bilgisayarınız çok ısınıyor. Şöyle böyle derler. Buraya elini tutarlar falan. Bu yanlış bir bilgi. Bilgisayar ısınıyor olabilir ama ısıyı buradan güzel bir şekilde veriyorsa tahliye edebiliyor demektir. Evet arkadaşlar. Şu an hava tutma işlemine geçiyoruz kompresör vasıtasıyla ama buradan sonra bizi değil kompresörü duyarsınız. O yüzden peşinden anlatayım dedim. Biraz gürültülü olacak bu süreç. Çıkan tozu da göreceksiniz zaten.
Arkadaşlar, temizleme spreyimiz kontak cleanner varsa ondan sıkacağız. Ama nereye? Şuradan kanala inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada hem mıknatısın hem de bobinin sarılı olduğu kanal var. Oraya gitmesi gerekiyor spreyin. Şöyle. Sonra tekrardan spreyi sıktıktan sonra bir tur dönmesi. Evet arkadaşlar, şu an fan bakımını yaptık. Hatta cihaz şu anda, evet, işletim sistemi bakalım açılacak mı? Evet arkadaşlar, fandan hiç ses çıkmıyor artık. Çok stabil bir şekilde dönüyor ve olayı görelim. Evet, bundan sonra işletim sistemimiz açılıyor. Sorunsuz bir şekilde. Sadece önemsiz bir şey, lisans uyarısı. Fanımızın dönüşünü görüyorsunuz ve fana şöyle telefonumuzun mikrofonu da yaklaştırıp bakın. Yani bize hiç şu an ses gelmiyor. Fan çok güzel dönüyor. Son derece stabil. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cihazı açtığımız gibi toparlayacağız. Bundan sonra aynı adım adım anlattığımız üzere toparlamasını yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz mutlu oluruz.